Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. 100 yılı aşkındır geçmişi olan Bursa'mıza mal olmuş, padişah yemeği de denen pideli köfte tarifim olacak bugün size. Ben de 30 yılı aşkındır Bursa'da yaşayan biri olarak pideli köfte tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Abone değilseniz abone olmayı ve yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdi tarifime geçelim. Pideli köfte için yarım kilo dana kıymamız var. İçerisine 150 gram kadar da kuzu etinden çektirdim ben. Çok daha yumuşak olmasını sağlıyor. Toplam 700 gram kıymamız var yani. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. 2 dilim ekmek içimiz var. Ekmek içi kullanmamızdaki sebep, galetonu da kullanabilirsiniz ama ekmek içinin kullanıldığı zaman çok daha yumuşak ve daha güzel oluyor. Şimdi 15 dakika yoğuracağız. Yoğurma aşaması çok önemli. İyice birbirine geçmesi gerekiyor. Başka baharat falan kullanmayacağız. Çünkü orijinalinde, Bursa pideli köfte orijinalinde herhangi bir şey konulmuyor. Sadece tuz, ekmek ve kıyma. Çok iyi yoğrulması önemli bir de. Pideli köftede kullanacağımız etin kalitesi kadar yoğurma işlemi de çok önemli. 15 dakika yoğurdum. Şimdi şöyle kıvamını göstermek istiyorum size. Şöyle lif lif olana kadar, yani iyice birleşecek ve şöyle yaptığınızda ayrılmayacak. Şimdi artık köftelerimizin yapımına geçebiliriz. Küçük yapmak çok önemli. Çünkü pişirme esnasında çiğ kalmasını istemiyoruz. Orijinalinde olduğu gibi yapacağım. Şu kadar küçüklükte almak yeterli. Ve mümkün olduğunca ince yapmak gerekiyor iyi pişmesi için içinin. Köftelerimizin inceliği bu şekilde olacak. Bitirmek üzereyim. Şimdi üzerini sera streçle kapatıp 2 saat buzdolabında bekleteceğiz. Beklediği zaman, dinlendiği zaman çok daha güzel pişiyor ve daha lezzetli oluyor. 200 yıllık Bursa fırınından aldığım tırnak pideleri şimdi doğrayacağız. Köftemizin altına kullanacağımız pidelerimizi küçük küçük kare şeklinde doğrayalım. Tırnak pidelerimizin doğrama işlemini bitirdim. Küçüklükleri şu şekilde. Pideli köftede kullanacağım sivri biberleri ikiye keseceğim. Domateslerimizi de söğüş şeklinde doğrayacağım. Doğrama işlemimizi bitirdik. Yanmaz bir tavamızın içine bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı alalım, eritelim. Ve sonra doğradığımız tırnak pidelerimizi içine alıp ters yüz ederek çevirelim.
Evet, tırnak pidelerimizi 5 dakika kadar kavurdum. Yakmadan ara ara kaşıkla ara ara şöyle sallayarak kavurmamız yeterli. Şimdi altını kapatabiliriz. Şimdi pideli köftemizin sosunu hazırlayacağız. 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağını aldım tavamıza. Şimdi erisin. Sonra salçasını ilave edip sosumuzu hazırlayabiliriz. 2 yemek kaşığı salçamızı ekleyelim ve karıştıralım. Şöyle 1 dakika kadar kavurduktan sonra soğuk su ilave edelim. Soğuk su ilave etmemizin sebebi de kaynarken iyice salçamızla birlikte kaynasın ve çiğ tadı gitsin diye kaynama aşamasında tekrar bakacağız. Eğer suyu eksik gelirse ilave edebiliriz. Şimdi bir su bardağının hepsini ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Sosumuza yarım su bardağı tekrar su ilave ettim. İyice karıştırdım. 3-4 dakika pişirdim. Şimdi artık sosumuz da hazır. Kıvamı da bu şekilde olacak. Köftelerimizi buzdolabından çıkardım. Üzerini açıyorum. Şimdi pişirmeye başlayacağız. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bu kadar köfte çok gelebilir. Bu şekilde hazırlayıp buzdolabında difrize koyup istediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. Bu noktada dikkat edilmesi gereken şey kasaptan aldığımız zaman yapabiliriz bunu. Dondurucudan çıkardığımız, kıymadan hazırladığımız köfteleri tekrar dondurucuya bırakmamamız lazım. Şimdi köftelerimizi sırayla koyabiliriz pişmeye. Şu şekilde koyalım. Pideli köftemizin köftelerini pişirmeye devam ediyorum. Şöyle sık sık değiştiriyorum, yakmayalım. Arada şöyle bastıralım, içi de iyi pişsin. Bu arada yanlarına da biberlerimizi koydum. Onlar da pişmeye devam ediyor. Pişen köftelerimizi de şöyle tabağa alıyorum bir taraftan. Bursa'mıza mal olmuş pideli köftemizi orijinal şekliyle yapmaya gayret ettim ve sizlere sunmaya çalışıyorum ki siz de bu şekilde yaparsanız çok başarılı olursunuz kesinlikle ve inanılmaz bir lezzete kavuşursunuz. Eminim ki bu şekilde yaptığınızda sürekli deneyeceksiniz ve başarılı olacaksınız. Ve Bursa'ya geldiğinizde de benim tarifimi denediğinizde karşılaştırma şansınız olur. Eğer Bursa'ya gelirseniz pideli köfte yemeden gitmeyin lütfen.
Şimdi pideli köftemize kullanacağımız tereyağımızı da eritelim. Hazır olsun. Sonra köftelerimiz de pişti. Sosunu da döktükten sonra tereyağını üzerine gezdireceğiz. Son dokunuşunu yapmadan önce orijinal tereyağımızı da eritip hazırlayalım. Kullandığımız tüm malzemeleri orijinal olarak kullandık. Eğer bu pideli köftenin bir tane orijinal malzemesi eksik olsa o zaman gerçek pideli köfte olmaz. Tereyağımızı da yaktık. Şu şekilde olacak, göstereyim. İyice yanmış olacak yani. Artık üzerine dökeceğimiz tereyağımız da hazır olduğuna göre geçebiliriz. Şimdi sosumuzu pidelerimizin üzerine gezdirelim. Şimdi köftelerimizi üzerine dizelim. Şimdi bir kepçe üzerine sos gezdirmemiz yeterli. Artık sunum aşamasına geçebiliriz. Artık son dokunuşlarını yapalım. Tereyağımızı üzerine gezdirelim. Tereyağı olmazsa olmazlardan. Şöyle. Bursa'ya mal olmuş pideli köftemiz sunuma hazır. Üzerine koyduğumuz tereyağıyla, lezzetiyle, pideleriyle inanın ki hepinizin çok beğenisini kazanacak. Bu yaptığım şekilde yaparsanız eminim ki herkes tarafından beğenilecektir, sevilecektir. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.